Onu oynayalım. Ben akıl hastası olacağım. Zaten akıl hastasıyım da. Bunu şey, daha önce Pizza diye bir oyun oynamıştık, hatırlıyor musunuz? Türk yapmıştı. Bunu da Türk yapmış. Bunu oynayalım. Versiyon 1.3.3 versiyon kontrolü sırasında hata bulundu. Açılmayacaksın mı? Bu oyun yanıp sönen ışıklar içerir. Uyarıldınız. Aa yok, açılıyor açılıyor. O oyunun yapımcısı yapmış sanırım bunu. Türk oyunu. Ayarlar, grafik, kalite yüksek, tam ekran, dikey senkronizasyon, porno. Zalgo metni ne demek bilmiyorum. Dil. Oğlum Türk oyunuydu hani bu. Ha, Türkçe. Tamam, Türkçe dil olduğuna göre hepimiz anlayabiliriz değil mi? Yani sadece ben anlamayacağım. Tamam. Patron. Ha, o bizim patronumuzmuş herhalde. Hey, bugün uzun bir vardiya yaptığını biliyorum ama 666. otobüs hattında sana ihtiyacımız var. Bir anlamı olmalı. Neden her zaman gibi dev yapmıyor? Şey. O hastalanmış. Aynen, çok çok hastalanmış hem de. Hatta o kadar hasta ki onu ziyaret etmeye gidersen sen de hastalanırsın. Bu yüzden onu ziyaret etmeye gitme. Yalancı orospu çocuğu. Siz nasıl isterseniz öyle olsun patron. Otobüsçüyüz. Asiktir, otobüs süreceğim. Otobüs sürmek için WASD, freni kullanmak için boşluk tuşu. Otobüs sürüyorum lan. Yallah şoför yallah. İyi. Dur artık. Müşteri aldık. Etrafa bakmak için A ve D tuşlarını kullan. Merhaba. İyi akşamlar. Akbil basmadı orospu çocuğu. Video başlığı <laughs> belli oldu. Akbil basmadı. Neyse. Harbi otobüs sürüyorum ha. Sağa git diyor. Nasıl bir yerdeyiz biz amına koyayım? Rusya'da mıyız ya? Tamam. Selamun aleyküm. Selamlar. 2 bilet istiyorum lütfen. Tek başına olduğu halde neden 2 bilet istiyor acaba? Bir anlamı olmalı. Seçim yapmak için WASD tuşlarını veya ok tuşlarını kullanın. Seçiminizi onaylamak için 2 enter tuşuna bakın. Bilet, bir bilet ver, 2 bilet ver. 2 bilet ver oğlum, para bizde değil mi? Şey, parayı o verecek. <clears throat> Belki delidir ve hayali arkadaşına da alıyordur. Biz de para kazanmış olacağız. Teşekkür ederim. Ne demek? Senin de teşekkür etmen gerekiyor Greg.
O da teşekkür ediyor. Aa, gerçekten hayali arkadaşı varmış ha, siktir. Amına kodumun delisi. Sür amına koyayım. Arkadaşlar mallar olmasa para kazanamayız. Arada bir mal sikmek lazım. Malı sikmezsen mal sen olursun. <clears throat> Bak geniş alacağım burayı. Drift atabiliyor muyum acaba? Atamıyorum. Da biz nereye gidiyoruz? Nasıl bir mahallede yaşıyoruz biz ya? Harbi otobüs simülatörü ha. Bu kesin çöpçü amına koyayım. Vay. Yeni bir yüz. Büyüklük gösterip sizi uyarmama izin verin. Hala şansınız varken bu işi bırakın değerli şoförüm. Bu lanetli diyarın pençelerinden kaçın. Zira o burada. Ha yok. Zira o burada kalmaya cüret edenlerin ruhlarını yutar. Ananı sikeyim senin. Bilet de almadı orospu çocuğu. Akbil'i nereden basıyorlar? Çözemedim. Sanırım arkadan. Garip bir otobüs. Göt veren bizim mesleğe çökecek edebiyat yapıyor. Abi ben sadece müşteri mi alacağım? E gel artık, ne bakıyorsun amına? Ha yok, inecekmiş. Aa, adam kayboldu lan, adam vardı, gördünüz mü? Görmemişsinizdir gerçi. Bir tek ben görüyorum böyle olayları ya genelde. Bu oyun nereye bağlanacak acaba? Gerçekten otobüs sürüp yolcu alıp yolcu indireceksem çok iyi. Kim geldi bu sefer? O ne lan? Hey. Bu otobüs cehenneme gider mi? Amına bile koyarım parası karşılığında. Evet. Harika. Bin. Atla. Parasını verirsen cehennemin dibine bile giderim. Görmedik yine. Yo gördük, kenar camdaydı. Oh be, sonunda gören biri. Bas gaza amına koyayım. Kim tutar? Cehenneme kadar yolumuz var. Bas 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 bas. En yakın duvar. Konum. Ne oluyor amına koyayım ya? Rüya mıydı her şey? Aa, cehenneme geldim lan. Cehennem simülatör. Alo. Arkana bak. Bakarsam orospu çocuğuyum. Bakmayacağım. Ben yapmadım. Aa, şeytanmış. Yolcu. Ne oluyor lan? İyi iş Crack.
Ha? Aa! Oğlum delileri sevin delileri. Bak deli bizi kurtardı amına koyayım. Biliyor musun buralarda kimseye güvenmemelisin. Delileri sevin oğlum. Bak bir bilet vermiş olsam Greg binemeyecekti. Gerçekten amınını sikim sen de mi şeytandın ya? Ya 2 dakika önce yanaklarımı okşadın, sözler verdin bana. 6 tane sonu varmış. Bu oyunu beğendiyseniz yorum yapmayı. Ya böyle basit bir oyun nasıl 6 tane sonu olabilir ki? Lan kimseyi almayayım mı amına koyayım? Oynamayacağım tabii ki. Yani sonuç olarak ne anladık? Kimseye güvenmeyeceğiz. <laughs> Bu neydi oğlum? Ne oynadım ben amına koyayım ya?